Herkese merhaba. Ünlü kahve reçetelerini deniyoruz'un yeni bölümünde daha sizlerleyim. Bu bölümde Samo Bloom'u konuşacağız. Samo Bloom aslında bir reçete değil, bir reçetenin parçası. Adı üstünde Bloom ön demlemesini bir reçetenin inceliyor olacağız. Aslında bir tekniği inceliyor olacağız. Bu yayında sizlerle. Uzun zamandır bu seriyi çekmiyordum çünkü spesifik böyle ilgimi çeken, merak etmemi sağlayan, çok talebin geldiği bir reçete yoktu bu videoyu çekmem yönünde. Fakat uzunca bir zamandır da öncelikle Bilkan Bey'e buradan selam olsun. Kendisi de hem forumda hem YouTube yorumlarında Samo Bloom'u incelemem için özellikle tavsiyede bulunuyor, talepte bulunuyordu. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Lance Hendrick çekmişti bu videoyu. Oradan izledim. Bu video hazırlanmadan önce birkaç kez inceleme gereği duydum o videoyu. Çok da fazla üzerine notlar almadım açıkçası çünkü temelde bu tarz şeylerin deneyim kısmını da çok fazla dinledikçe veya not aldıkça ister istemez tadım esnasında bir ön yargı oluşturuyor. O ön yargı olsun istemedim deneyimlerken kahveyi. Samo Bloom temelde neyi baz alıyor? Aslında ön demleme kısmında daha soğuk bir demlemeyle, daha soğuk bir çözeltiyle aromatik içeriklerin daha fazla açığa çıkmasını hedefliyor. Biz bu konuyu daha önce nereden biliyoruz? Paragon toplarından. Özellikle barista şampiyonalarında espresso servislerinde oldukça popüler olmuştu Paragon topu kullanımı. Hatta dünya şampiyonasında, Türk kahvesi şampiyonasında da arkadaşımız dünya ikincisi Kevser de direkt fincanın içerisinde Paragon topu kullanmayı tercih etmişti. Temelde bir ekstraksiyonu çünkü düşürme hedefi uyguladığı için o anlamda da hem içim deneyimi geliştirdiğinden hem de aromatik içerikleri daha fazla açığa çıkardığı için de bunun üzerinde zaten detaylı çalışmalar vardı. Samo Bloom ise aslında buradaki popüler olan tekniğin demleme kahveye, filtre kahveye uyarlanmış hali diyebiliriz. Lance Hendrick videoda ilk hedefinde, ilk demlemesinde anlatırken buz küpleriyle yapıyor. Burada buz küpünden kastım viski taşı diye de geçen metal küplerden bahsediyorum. Buzla seyretme gibi bir durum yok yani içeriğinde. Fakat e, herkes de bu paragon topu veya soğutma küpleri olmak zorunda değil. Kaldı ki bizde de yok şu an bu toplar. O da ikinci bir öneriyle daha soğuk diyebileceğimiz düşük sıcaklıklarda ön demlemeyle bu demlemeyi gerçekleştirmek ve yan yana kıyaslamak. Biz de bu videoda bunu yapıyor olacağız. Özellikle demleme sonrasındaki Lance'in yorumlarını çok fazla dikkat etmemeye de özen gösterdim. Hatta ve hatta demlemesinde bu video öncesinde hiç denemedim ki olabildiğine reaksiyon videosu Olsun bu. Ön demleme tekniğini bu şekilde uygulayarak öncelikle daha deneyimlemeden önce kendi yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Neyi değiştirir? Neler olabilir? Bunun üzerine konuşmak istiyorum. Daha önceden ön demleme teknikleri üzerine bir video çekmiştim. Onu da açıklamalara bırakacağım. Ön demleme kahvenin çözünmeye başladığı en önemli aşama aslında. Bu noktada çok spesifik ön demleme üzerine konuşulmuş çok kült bilgiler var. Kemikleşmiş bilgiler var. Bazen bazı baristalarda veya ev baristalarında ister istemez bu bilgilerden dolayı ön yargı da olabiliyor. Ben biraz yarışma dönemimde açıkçası ön demleme üzerine çok gitmiştim ve çok gereksiz kutsallaştırıldığını düşünüyorum. Ne anlamda ama? Kemikleşme teori biriktirme anlamında. Yani bu olmak zorundadır, şu olmak zorundadır gibi. Aslında her türlü denemeye açık alanlardan bir tanesiyle ön demleme. Çok kemik bilgilere de gerek duymadan. Neden? S C A'nın, daha doğrusu o zamanki adıyla S C A Amerika'nın demleme kitabında demlemeyi üç aşamadan oluşturup anlatıyordu S C A. Birisi preinfüzyon denilen ön demleme aşaması, ikincisi ekstraksiyon aşaması, üçüncüsü de hidrolize aşaması. Ve burada da Scott Rao'nun demleme kitabından hatırlıyorum ki, burada grafik bulabilirsem eğer göstereceğim. Denemelerinde ekstraksiyon olarak ön demlemeden itibaren çok keskin bir şekilde yukarı doğru ekstraksiyon çizelgesinin arttığı ve ilerledikçe de yavaşladığını gösteriyordu. Bu şekilde bir grafiğe sahipti. Yani aslında bir iki basamakta biz en yüksek ekstraksiyonda elde ettiğimiz oranları ilk o sıralar yakalamaya başlıyoruz. Benim de zaten dört çarpı altmış metodundaki ön demleme basamağının diğer demleme basamaklarıyla aynı olmasının sebe- temel sebeplerinden bir tanesi de bu e, teorik bilgilerdeki elde edilmiş veriler ve kanıtlardı zaten. Bunun üzerine geliştirmiştim. Bu kısımda da çözeltinin ekstraksiyonu nerede kalacağı umursanmadan, ki özellikle yarışıyorsanız zaten bu neredeyse hiç önemli değil. Çünkü bir kural, kıstas yok. on sekizin altına düşemezsiniz veyahut yirmi ikinin üzerine çıkamazsınız gibi. Bu göz ardı edilerek aromatik içerikleri ön plana çıkarma amacıyla böyle bir ön demleme üzerine oynanmış. Ben değiştireceğine inanıyorum ki değiştiriyordur zaten. Doğal olarak en yüksek çözünme performansını aldığımız aşamalardan bir tanesinde düşük sıcaklıkla veya çözeltiyi direkt soğutarak ister istemez aromatikler değişmeye başlayacak. Daha açığa çıkabilir, bazıları örtüklenebilir. Bilmiyoruz. Kahveden kahveye de değişebilir. Şu an bunu deniyor olacağız. Elbette tek bir kahve üzerine deniyor olacağız. Tek bir kahvede standart bir ön demleme ve samo bloom tekniğinde bir soğutarak ön demlemeyi baz alarak demlemelerimizi gerçekleştiriyor. Yan yana tadıyor olacağız. dört çarpı altmış metodunu uygulamayacağım bu sefer. Sebebi de Lens'teki demleme reçetesi neyse birebir aynısını yapayım. Sonrasında da bir kıyaslama şansımız olsun. Benim yorumlarımla o videodaki yorumları neler değişmiş görebilelim çok rahat diye. Şimdi demlemesine geçelim kahveleri. Demlemeye geçmeden önce de tam anlamıyla neler yapacağız azıcık konuşalım. Etiyopya Dilge Dançe'yi seçtim. Oldukça aromatik bir kahve.
Yani aromatiği yoğun bir kahve olsun ki, sevdiğim de bir kahve olsun ki, bildiğim kahve olduğu için normal deneyimimle bilmediğim deneyim arasında neler değişiyor iyi gözlemleyebileyim diye yaptım. on beş gram kahve kullanacağız. Lance reçetesinde iki yüz elli mililitre su kullanıyordu. İki basamaklı bir demleme yapıyordu. Gramajın üç katı kadar ön demleme yapıyordu. Yani on beş gram olduğu için kırk beş mililitre ön demlemelerle başlayacağım. Bir demleme elli derece sıcaklıkta olacak. Aynı Lance'in videosunda olduğu gibi bir demleme de klasik doksan dört derecede olacak. Dediğim gibi kendi reçetemi uyguluyor olmayacağım ama en azından bildiğim bir kahve olduğu için deneyimler arası farkı gözetebiliyor olacağım rahatlıkla sizler için. Demleme bittiğinde de T D S ve ekstraksiyon ölçümlerini yapıyor olacağız. Özellikle ben bu aşamayı çok merak ediyorum çünkü elli derece suyla ön demleme yaptığımızda nasıl bir çözelti farkı çıkacak rakamsal değerde ve lezzetle kıyasladığımızda ne sonuçlar elde edeceğiz? Bu özellikle benim de çok ilgimi çekiyor. Demlemede sol taraftaki elli dereceyle başladım. Sağ taraftaki normal başladığım demleme olacak. Fakat tadım esnasında bir ön yargı olmaması namına da bir karıştırma yapacağım. Aynı Lance'in yaptığı gibi. Hangisi Samo Bloom demlemesi onu da tahmin etmeye çalışacağım. Bakalım neler çıkacak. Bu noktada kör tadım çok önemli çünkü örnek veriyorum en iyisini ararken Samo mu değil mi kör olacağı için bilmiyor olacağım. Bakalım. İkisi de çok benzer sürelerde bitti bu arada. Samo Bloom demlemesi iki dakika beş saniye, ikinci demlemede iki dakika on iki saniye gibi bir sürede bitti. Biraz daha yavaş süzülmesinden çok bariz belliydi zaten daha ilerleyen bir vakitte biteceği bunun. Evet, öncelikle aroma değerlendirmesinde favorim bu taraftaki olmakla beraber bunun da aroması kesinlikle yine keyifli. Ama bunda aromalar daha canlı, daha meyvemsi hissettiriyor kendini. O anlamda bir farklılık var diyebilirim. Şimdi lezzetlerine bakalım sıcaktan soğuğa. Hı. Evet, sıcaktan ılığa yine bu fincan önde şu an. Daha yoğun, daha kompleks, meyve tatları daha yoğun hissediliyor. Bu fincanda da yine bir meyvemsilik var ama hafif sululuk var.
Ki ikisi de aynı oranda demlendi. Aynı oranda demlenmesine ve iki yüz elli mililitre demlenmesine rağmen bunda ciddi anlamda bir gövde hissedilir durumda. Böyle orta yoğun arası diyebileceğim bir gövdeye sahip bu demlemeyle. Normalde ben bu tarz demlemeler yapmıyorum. Bu, e, özellikle kendi kahvelerimde biliyorsunuz. Ama bu iki basamaklı demlemede bu hangi fincansa şu an memnun kaldım diyebilirim içerikten, Dilge Dança özelinde. Soğumasını bekleyelim şimdi kahvelerin. Evet, kahveler soğudu. Hala benim için favori bu fincan. Soğudukça birazcık kuruluk açığa çıktı ama yine ikisi arasında baktığımızda birinci fincan bu oluyor. Bunlardan hangisi Samo diye tahmin etmemi isterseniz de azıcık belki ön yargı karışmış olabilir ama bunun olduğunu düşünüyorum. Sebebi hani çözelti az olduğu için, bizim kahvelerde açık olduğu için sululuğu az çözünmeye bağlı olarak düşündüm. Bakalım bu Samo muymuş? Evet, Samo'yu buldum ve benim için en iyi fincan normal sıcaklıkta demleme olan çıktı. Evet, kazanan fincanımla beraber son özeti geçeyim. Bu reçeteyle, denemeyle ve benim görüşlerimle alakalı. Öncelikle bu tarz bir şeyi pratik uygulayabilmek için zaten aslında iki seçeneğiniz var. Pratik uygulayabilmek için de ya buz küpünüzün olması gerekiyor, yani soğutma küpünüzün olması gerekiyor ya da çift kettle'ınız olması gerekiyor. Çok yoğun, dramatik bir farklılık yaşattı mı demlemede iyiye giden anlamda bu iki materyalden birine eğer sahip değilseniz, yani soğutma küpü veya kettle'a sahip değilseniz, ikinci bir kettle'a sahip değilseniz ikisinden birine sahip olmanızı gerektirecek bir dramatik farklılığa sahip bir çıktı yaratmadı. Öncelikle onu söyleyeyim. Ben bu tarz şeylerde pratikliği çok önemsiyorum. Reçetelerdeki benim dört çarpı altmış reçetemde zaten düzenli uygulanabilirlik, düzenli stabilite ve kolay parametre uygulama bazında da demleyene pratiklik sağladığı için de bütün reçete kurgularımı bunun üzerine, bunun üzerine yapıyorum. Biliyor zaten izleyenler, daha önceden de bu reçeteyi deneyenler. Samo Bloom o anlamda benim için sınıfta kaldı diyebilirim aslında. Sebebi evet, belki de çok aromatik, aşırı yoğun fermante, deneysel kahvelerde çok farklı çıktılar yaratabilir. Ama böyle bir aromatik, kuvvetli bir aromatik yıkanmış kahvede çok olumlu sonuç verdi mi? Normal fincana göre olumsuz sonuç verdiğini söyleyebilirim. Ee, siz eğer bu Samo Bloom'u ön demlemeyi reçeteyle denediyseniz veya farklı bir reçeteyle denediyseniz, farklı deneysel kahvelerle denediyseniz eğer yorumlarda benimle fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Ya da herhangi bir yıkanmış kahveyle denediyseniz, böyle olduğu gibi denediyseniz bunları da yorumlara yazabilirsiniz. Sorularınız varsa alabilirim. Ve hatta bir sonraki ünlü kahve reçetelerini deniyoruz bölümü için de tavsiyeleriniz, talepleriniz varsa yorumlara alabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.